Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere TikTok takipçi hilesi için en sağlam sitelerden birini göstereceğim. Göstereceğim sistemde 150 bine yakın kullanıcı var. Sizler de tamamen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçi artırma işlemlerini yapabilirsiniz. İsteyen ücretli şekilde de yapabiliyor. Zaten ben şimdi sizlere tüm detayları göstereceğim. Ve ek olarak açıklamaya bedava kupon kodu da ekleyeceğim. O kupon kodu sayesinde bir adım önde başlayabilirsiniz ve daha çok takipçi hilesi yapabilirsiniz. Evet, TikTok takipçi artırma işlemlerini yapacağımız hesaplara da geldik. İki farklı hesaba TikTok takipçi hilesi yapacağız ve 1 dakikada 1000 takipçi hilesi yapacağız. Bu hesapta 1409 takipçi var ve bu hesapta da 439 takipçi var. Evet arkadaşlar, sizlere ücretsiz ve şifresiz bir şekilde TikTok takipçi hilesini göstermeden önce bu sitede göstereyim. Çünkü bu sitede sizlerin çok işinize yarayabilir. Bu bir sosyal medya marketi arkadaşlar. Çok uygun fiyatlara ister takipçi, ister beğeni, ister izlenme alabilirsiniz. Her platform için geçerli. Instagram takipçi hilesi olsun veya TikTok takipçi hilesi. Mesela burada görüyorsunuz arkadaşlar. 1000 adet TikTok takipçi anlık tamamlar 38 TL. 1000 adet TikTok izlenmesi 1 kuruş mesela. Bunu da ek olarak gösteriyorum ki arkadaşlar, ücretsizle uğraşmak istemeyen direkt ücretli olarak buradan hazır olarak alabilir. Hem en dip fiyattan alıyorsunuz hem hızlı bir şekilde arkadaşlar. İsteyen alım satım bile yapabilir bu sitede. Birçok kişi yapıyor zaten. Sizlerin görmesi için arkadaşlar şu şekilde kullanıcı adını da kopyalayalım hemen. Link kısmına girdik ve miktara 1000 adet yazıyoruz. Evet, sipariş oluştur dedik. Bu şekilde sipariş oluşturuyoruz. Ve siparişler kısmına gelip siparişin durumunu buradan takip edebiliyoruz arkadaşlar. Zaten sipariş tamamlanınca bu şekilde tamamlandı yazıyor. Gönderim sırasındayken yükleniyor yazıyor. Ve burada da bakiye ekle kısmı var. PayTR güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabiliyorsunuz. İster havale veya EFT ile, ister banka veya kredi kartı ile. Evet, videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sipariş tamamlanmış. Çok hızlı bir şekilde tamamlandı. Burada zaten gördüğünüz gibi anlık tamamlar yazıyor. Hemen hesabı kontrol edelim. 439 takipçi var. F5 atıyoruz. Ve takipçi sayısı 1439 oluyor. 1 dakikada 1000 TikTok takipçi hilesi yaptık arkadaşlar. Şu an bu hesapta da 1409 takipçi var. Bu hesaba da takipçi hilesi yapacağız ama bu sefer ücretsiz takipçi hilesi yapacağız. Ve şimdi de arkadaşlar ücretsiz şekilde takipçi hilesi yapacağımız siteye geldik. Bu siteye bu kayıt ol bölümünden kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefon numarası bile girmiyorsunuz. Sadece kullanıcı adı, e-posta ve şifre, yani gereksiz sıradan bilgiler ile kayıt olabilirsiniz. Kendi hesap bilgilerinizi falan girmenize gerek yok burada. Gönderimi yaparken kullanıcı adı veya profil linkiniz yetiyor. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Mesela şu an 680.000 jetonumuz var. Burada önceliğimiz jeton kazanmak oluyor. Jeton kazanmak için de jeton kazan bölümlerine geliyoruz. Örneğin burada abone ol var. Basalım hemen. Saniyeler içerisinde jetonlarınızı kolayca arttırabiliyorsunuz.
Mesela şu an bu kanala abone oldum. 2-3 saniye bekledik ve çarpıya bastık. Evet, başarılı 89 jeton kazandınız. Gene aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Abone olduk ve çarpıya bastık. Başarılı 89 jeton kazandınız. Burada abone olabileceğiniz binlerce kanal var arkadaşlar. Birçok içerik var. Ve burada da video izleyerek gene jeton kazanabiliyorsunuz. Burada gene Instagram takip ederek jeton kazanma bölümleri de var ve TikTok bölümleri. Evet, şu an ben size jeton kazanma bölümünü gösterdim arkadaşlar. Şimdi de bu jetonu hesap bakiyesine çevirmeyi göstereceğim. Burada daha fazla butonu var. Buraya basıp buradan da jetonu bakiyeye dönüştür bölümüne geçiyoruz. Daha önceden çevirdiğim jetonları da görüyorsunuz. Buraya yapmanız gereken şey jetonun miktarını girmek arkadaşlar. 600.000 yazdık, gönder dedik ve 100 TL bakiyeye dönüştürdük. Şimdi F5 atıyoruz. Evet, bakiyemiz 143 TL arkadaşlar. Burada market var. Markete geçiyoruz şu an. Bu bakiyeyi böylece ücretsiz kastık jetonu çevirerek. Burada istediğiniz şeyi alabilirsiniz. İster Instagram takipçi hilesi yapın, isterseniz de TikTok takipçi hilesi. Bizim şu an amacımız TikTok takipçi olduğu için bu servisi seçiyoruz. İncele butonuna bastık. Burada bizden istenen profil linki ve miktar. Sipariş ver dedik. Evet, siparişimiz işleme alındı. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Önceki siparişleri de görüyorsunuz. Hepsi zaten tamamlandı olmuş. Bu siparişimiz de direkt sipariş alındı oldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu siparişimiz de şu an durumu tamamlandı olmuş. Hemen kontrol edelim. 1409 takipçi var. Gene F5 atıyoruz. Ve 2409 takipçi oldu. Bu hesaba da 1 dakikada 1000 takipçi hilesi yaptık. Bu hesabı ücretsiz şekilde yaptık. Bu hesaba da video başında gösterdiğim sistemle ücretli yaptık. Sizler istediğiniz siteyi kullanabilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza gelirse. Açıklamaya ekleyeceğim kupon kodunu bu bölümden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde takipçi hilesi yapabilmek için. Evet, sistem bu şekilde. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.